Kakaolu güllacı daha önce denemiş miydiniz? Bence bir şans verin. Sütlü tatlılar kategorisinde bir numara şu an bende. Yapımı her zaman gibi çok basit. Gördüğünüz gibi. Sadece karıştırıyoruz, ısıtıyoruz, pişirmiyoruz. Önce tepsiyi ıslatıyorum sosla, sonra ilk 3 katını sosla ıslatıyorum. 3. katına Hindistan cevizi ve ceviz ekliyorum. Sonra diğer 4 katı da aynı şekilde her katı sosluyorum. Ve biraz dinlendirdikten sonra kesiyorum. Ve üstüne ceviz.